Şimdi dün akşam yine Halk T V'den V T R beşi size izleteyim.
Niye o zaman eleştirsin?
Şimdi konuya geleceğim. Bir de e, Tanju Özcan profili oluşturayım size. Okutalım yine burada. Bizim seslerimiz açık. Evet, açalım.
Bakın İsmail Bey, beni siz tanıyorsunuz. Türkiye'de tanıyor. Ben koltuk uğruna yalan söyleyecek bir adam değilim. Çıkarım derim ki eğer burada hatalı bir işlem yapmışsak ya kamuoyundan özür diliyorum. Burada arkadaşlarımız hata yapmış, bu sorumluluğu ben alıyorum, görevimden de istifa ediyorum derim. Böyle bir şey olsa vallahi de derim, billahi derim.
Yani sorumlu ben olsam ben istifa ederim diyorsun.
Kesinlikle ederim. Bakın
Şimdi vallahi de istifa ederim. Sorumluluk bende değil, arkadaşlarımda da olsa falan diyor ya. V T R yirmi bir Cumhurbaşkanlığı seçimine gidiyoruz. Şuraya hazırlayın. Cumhurbaşkanlığı seçimine gidiyoruz. V T R yirmi bir. Bir verelim. Şurada.
görevimden
Bunu iddialı bir şekilde söylüyorum. Hiç hayatımda kıvırmadım. Eğer Sayın Erdoğan bir kez daha seçilirse iki bin yirmi üçte hasbelkader seçileceğine şu kadar inanmıyorum.
Evet.
Seçilirse ben iki bin yirmi dört yılında seçilme şansım yüzde yüz bile olsa Bolu Belediye Başkanı'na adaylığımı koymayacağım. Bunu iddialı bir şekilde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.